Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz taassup, taassupçuluk. Taassupçuluk nedir? Bir şeye körü körüne bağlanmak. Yani bunu şöyle daha açıklayayım sizlere, şöyle bir örnek vereyim. Günümüzde bunun gibi ne var? Günümüzde şöyle bir durum var. Günümüzde bir sürü cemaat ve cemaat liderleri var. Günümüzdeki cemaat müritleriyle konuştuğumuz zaman şöyle bir olay ortaya çıkıyor. Benim şeyhim benim yataktayken ne tarafa döndüğümü bilir. Benim şeyhim benim ne yaptığımı bilir. Benim şeyhim aldığım nefesi bilir. Ve benzeri gibi kelimeler ortaya çıkıyor. Şöyle bir durum var. Allah bildirmeden senin şeyhin kim olursa olsun hiçbir şey bildirmez. Senin şeyhin böyle bir gücü ve kuvveti yok. Bir de şöyle bir durum var. Diyorlar ki bu müritler aynı zamanda benim şeyhim günah işlemez. Benim şeyhim kesinlikle hata işlemez, hata etmez. Böyle bir şey var mı? Tabii ki de yok. Senin şeyhin en büyük günahları da işler, zina da eder, kumar da oynar, içki de içer. Yani bu peygamber değildir. Bunun bir nefsi vardır. Yani şeyh dediğin zaman kesinlikle hiçbir şey yapmaz. Bu tamamen yanlış bir görüştür. Ki peygamberler bile baktığımız zaman hatalar işlemişlerdir. Kendileri hata işlemişlerdir. Günahsız ismet sıfatındadırlar. Şimdi sen şeyhini hatadan da men ediyorsun. Senin şeyhin peygamber mi? Sen şeyhini bu kadar yükseltemezsin. Yani bu şeyh için değil, herkes için geçerli. Hiçbir yaratılmış kula sen kesinlikle ismet sıfatını, hatasız sıfatını koyamazsın. Böyle bir şey yok. Dinimizde bu zaten yanlış bir şey. İslamiyet'te böyle bir şey kesinlikle ve katiyen yoktur. Buna örnek verecek olursak hemen size bir örnek vereyim. Mesela Belem bin Baura, Araf suresi 175. ve 176. ayetlere baktığımız zaman Belem bin Baura o zamanı kısaca anlatmak gerekirse şu an günümüzün evliyaları gibi düşünün. Duası kesinlikle reddedilmeyen bir insan. Bunu dolduruyorlar, aklına giriyorlar. Bu Hazreti Musa'ya beddua ediyor. Tabii o an Allah dilini tersine çeviriyor. Kendi kavmine dua ediyor. Yani Belem bin Baura aslında sizin günümüzün şeyhlerine birebir örnektir baktığımız zaman. Yani o bile buna aslında Allah'ın bir delilidir ama işte görmek isteyene bir sürü mucize. Sonra baktığımız zaman Yunus suresi, Saffat suresi, 100, Hazreti Yunus hikayesi, Saffat suresi 109, 139. ve 148. ayetlere bakalım. Hazreti Yunus biliyorsunuz kavmi şey yapmıyordu, tövbe etmiyordu. Ona karşılık artık bırak hani burayı terk edeyim, daha iyi bir yere gideyim gibisinden düşündü. Giderken balığa yem oldu. Sonra tövbe etti. Allah'tan af diledi. Allah da onu affetti. Ki en güzel örneği vereyim. En güzel örneğe gelelim. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bir örneğimiz var burada. Abese suresi 1 ile 10. ayetler. Burada baktığımız zaman hepiniz bilirsiniz. Hazreti Muhammed bir tane amayı kovuyor. Yani sırtını çeviriyor. Allah sonra uyarıyor onu.
Ya elimizde böyle binlerce delil varken, bunlar ki en göz önünde olan delillerdir. Ben size burada ayetten bahsediyorum. Yani madem İslamiyet konuşuyoruz, ben size ayetten, hadisten bahsediyorum. Sizin buna ne gibi bir örneğiniz var? Çok merak ediyorum. Mesela şeyhim hata yapmaz. Bana buna şeriatta herhangi bir ayet, herhangi bir hadis, herhangi bir sahabenin bir hikayesini gösterebilir misiniz? Mümkün değil, imkansız bir şey. Çünkü böyle bir şey yok. Bu insanı Allah muhafaza kafir eder mi? Tabii ki de edebilir. Yani bunun sonu çok kötü yerlere gelebilir. O yüzden bu konuda dikkatli olmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Yani taassupçuluğu bırakalım. Burada taassup yapacaksak, körü körüne bağlanacaksak Allah'a bağlanalım. Allah hata işlemez, Allah günah işlemez, Allah kusursuzdur gibisinden yola çıkabiliriz. Harici olarak Resulullah'a sonra gidelim. Resulullah ismettir, günahsızdır. Resulullah'ı övelim. Burada gelip de bana şu an ahir zamanda yaşayan bir şeyhin Allah ki demiş hata işlemeseydiniz sizi alırdım. Sen gelip de benim şeyhim kesinlikle hata işlemez, kesinlikle günah işlemez gibi ithamlarla gelirsen çok yanlış gelirsin ki ben inanıyorum şu an cemaat liderlerine gidelim, sizin hakkınızda günah işlemez, her şeyi biliyor desek onlar bile şahsen tahmin ediyorum böyle bir şey yok, bizimkiler uyduruyordur diyeceğine inanıyorum. Çünkü İslamiyet'te böyle bir şey yok ve bu kesinlikle İslamiyet'e terstir. Hepimiz kuluz, hepimiz hata işleriz, hepimiz günahın en alasını işleriz. Tövbe ederiz, etmeyiz, o bize kalmıştır, Allah'la bizim aramızdadır. Buna kimse karışmıyor zaten ama benim şeyhim günah işlemez, benim şeyhim hata yapmaz, benim şeyhim her şeyi bilir. Bu kesinlikle yanlıştır. Şeyhlere kamil-i mürşit diyorlar, kamil-i mürşit hakkında makam diyorlar. Kamil-i mürşit şeyhler değildir. Hani bunu ne için söylüyorsunuz bilmiyorum ama bir şeyh kamil-i mürşit değildir. Kamil-i mürşit kamil hatasız demektir. Yani kamil Allah'ın sıfatıdır. Zamanında bir tane ismini vermek istemedim bir hoca söylemişti bunu, linç yemişti ama yani bu doğru bir şeydir. Doğru doğrudur her zaman ve her yerde kesinlikle doğrudur. Bir şey bu ne bakımdan söylüyorsunuz bilmiyorum ama şeyh hatasız, şeyh günahsız birisi değildir. Şeyh değil, günümüzde yaşayan, yaratılmış hiçbir insan veya hiçbir varlık günahsız veya hatasız değildir diyebiliriz. Bu bizim inancımıza tamamen terstir.